Savunma planına hoş geldiniz. Bu kanalda savunma sanayimizdeki platformları, sistemleri ve teknolojileri teknik bakış açısıyla ele alıyoruz. Yerli ve milli projeleri daha yakından anlamak için doğru yerdesiniz.
Milli Muharip Uçak KAAN projesindeki yeni APAJ sistemi üzerine hazırladığımız özetimize hoş geldiniz. Şimdi, devasa bir savaş uçağını bir araya getirdiğinizi düşünün. İnanılmaz bir hassasiyet lazım, değil mi? Çünkü milimetrik bir hata bile milyonlarca dolara, hatta görevin başarısız olmasına sebep olabilir. İşte tam da bu riski ortadan kaldıran bir teknoloji var artık sahnede. Birincisi, nedir bu APAJ sistemi? Aslında en basit haliyle uçağın devasa parçalarını bir yapboz gibi ama sıfır hatayla birleştiren akıllı bir robotik altyapı. Yüksek hassasiyetli sensörler kullanıyor, her bir parçayı dijital tasarım verileriyle karşılaştırıyor ve lazer hassasiyetiyle tık diye yerine oturtuyor. Peki bu robotik sistem ne gibi farklar yaratıyor? İkincisi, getirdiği avantajlar gerçekten de müthiş. APAJ, insan hatası riskini neredeyse sıfırlıyor, montaj süresini kısaltıyor ve kaliteyi en üst seviyeye çıkarıyor. Hani o geleneksel sabit kalıplar vardır ya, onlara olan ihtiyacı tamamen ortadan kaldırıyor. Bu da üretim hattını çok daha esnek ve verimli yapıyor. Sonuç ne mi? Daha hızlı ve çok daha hatasız bir üretim. Ve son olarak bu sistemin stratejik entegrasyonu. Bakın, APAJ tek başına çalışmıyor. Üretimin bütün sürecini yöneten PLM ve MES gibi modern yazılımlarla tam bir uyum içinde. Bu ne demek? Montajdaki her bir hareket, her bir veri dijital olarak kaydediliyor ve tüm sürecin adeta dijital bir DNA'sı oluşturuluyor. Kısacası APAJ teknolojisi Kaan'ı sadece daha verimli üretmekle kalmıyor. Aynı zamanda Türk havacılık sanayisini hassas imalatın dijital geleceğine taşıyan çok önemli bir adım.
Konuya başlarken şunu vurgulamak gerek, 5. nesil bir uçağı 4. nesil bir uçak gibi üretemezsiniz. Bu mümkün değil.
Neden peki? Aradaki temel fark ne?
Çünkü 5. nesil demek, her şeyden önce düşük görünürlük, yani radara yakalanmamak demek. Bu da uçağın yüzeyinde, parçaların birleşim yerlerinde en ufak bir pürüzün, milimetrik bir sapmanın bile olmaması gerektiği anlamına geliyor. Öyle ki milimetrenin onda biri kadar bir hata, uçağın radardaki izini bir binek otomobilden bir kamyona çıkarabilir.
İnanılmaz bir hassasiyetten bahsediyoruz.
Dolayısıyla asıl mesele sadece bir uçağı birleştirmek değil, kusursuzluğu seri halde üretebilmektir.
Bu çok çarpıcı bir başlangıç, yani hata payı neredeyse sıfır olmalı. Peki geleneksel yöntemlerle bu nasıl yapılıyordu? Mesela bir F-16 üretim hattını gözümüzün önüne getirirsek orada süreç nasıl işliyordu ve neden artık yetersiz kalıyor?
Çok güzel bir nokta.
Geleneksel üretimde fikstür adını verdiğimiz devasa sabit metal kalıplar kullanılır.
Devasa derken ne kadar büyük?
Her dil gövde parçası için özel olarak tasarlanmış tonlarca ağırlıkta yapılardır bunlar. Düşünün ki uçağın parçaları bu kalıpların içine yerleştiriliyor. Teknisyenler lazer ölçüm cihazları ve el aletleriyle saatler, hatta günler süren hassas ayarlamalarla parçaları hizalamaya çalışırdı.
Tamamen insan becerisine dayalı bir süreç anladığım kadarıyla.
Tamamen. Bu süreç hem inanılmaz derecede zaman alıcı, hem çok maliyetli, hem de en önemlisi tamamen insan becerisine ve dikkatine bağımlıydı. Bir sonraki uçağın bir öncekiyle birebir aynı olacağının garantisi yoktu. Ve en kötüsü, her yeni prototip veya model değişikliği için bu milyonlarca dolarlık fikstürleri çöpe atıp yenilerini yapmak zorundaydınız.
Anlıyorum. Yani hem yavaş, hem pahalı, hem de esneklikten çok uzak bir sistem. İşte tam bu noktada APAJ devreye giriyor. Açılımı otomatik konumlandırma ve hizalama fikstürü. Bu, o devasa metal kalıpların yerini alan bir tür robotik iskelet sistemi mi?
Robotik iskelet benzetmesi oldukça yerinde ama biraz eksik. Bu sadece bir iskelet değil, aynı zamanda gören, düşünen ve hareket eden akıllı bir iskelet. APOD, sabit metal kalıpların yerine onlarca hareketli ve ayarlanabilir koldan oluşan dinamik bir yapı sunuyor.
Asıl devrimde sanırım bu dinamik yapıda.
Asıl devrim bu kolların nasıl hareket ettiğinde gizli. Sistem, insan gözünün ve elinin hassasiyetinin çok ötesinde bir duyu ve kontrol mekanizmasına sahip.
İşte burası gerçekten merak uyandırıcı. Bu akıllı iskelet nasıl görüyor ve düşünüyor? Yani montajı yapılan dev bir kanat parçasının olması gereken yerden 1 milimetrenin binde biri kadar bile sapmadığını nasıl anlıyor ve düzeltiyor?
Süreç birkaç temel teknolojinin birleşiminden oluşuyor. Birincisi görme yeteneği.
Görme mi?
Evet. Sistemin etrafına yerleştirilmiş yüksek hassasiyetli lazer takip cihazları var. Bunlar parça üzerine konulan yansıtıcıları sürekli takip ederek parçanın 3 boyutlu uzaydaki konumunu ve duruşunu saniyede binlerce kez mikron seviyesinde bir hassasiyetle ölçüyor. Bildiğimiz lazer metrelerin binlerce kat daha hassas olanları ve bunu sürekli canlı bir şekilde yapıyorlar.
Bir dakika, bu inanılmaz. Yani sistem devasa bir metal parçaya bakıp onun uzaydaki duruşunu adeta dijital bir tomografisini çeker gibi anlık olarak haritalandırıyor. Peki bu veriyi nasıl yorumluyor? Yani düşünme kısmı nasıl işliyor?
İşte sistemin kalbi burada atıyor. Bu düşünme yeteneği uçağın dijital ikiziyle olan entegrasyondan geliyor.
Dijital ikiz mi?
Evet, her uçağın üretimden önce bilgisayar ortamında oluşturulmuş her bir vidasına kadar mükemmel, ideal bir üç boyutlu modeli vardır. Yani bilgisayar destekli tasarım, CAD verisi diyoruz. API'ın yazılımı, lazerlerden gelen gerçek, fiziksel parçanın konum verisini alıp anlık olarak bu mükemmel dijital modelle karşılaştırıyor. Sürekli olarak şu soruyu soruyor. Gerçek parça olması gereken ideal yerde mi?
Ve eğer değilse?
Eğer en ufak bir sapma varsa, yazılım bu farkı kök ortalama kare hata yani RMS gibi gelişmiş istatistiksel ölçütlerle hesaplıyor.
Sonra da o robotik iskeletin kollarını, yani hareket mekanizmalarını devreye sokarak bu hatayı matematiksel olarak sıfırlayana kadar parçayı milimetrenin binde biri hassasiyetle hareket ettiriyor.
Yani süreç tamamen otonom.
Süreç mükemmel mi? Hayır, düzelt. Şimdi mükemmel mi? Evet, kilitle. Döngüsüyle tamamen veriye dayalı bir kontrolle ilerliyor. İnsan faktörü sadece denetim için var, hizalama için değil.
Bu anlattıklarınız APAJ'ın neden sadece bir alet değil, stratejik bir kabiliyet olduğunu çok iyi açıklıyor. Bu hassasiyet kulağa harika geliyor. Ama bu kadar karmaşık bir sistemin kendisi de çok pahalı değil midir? Yani geleneksel fikstürlerden kurtulurken yerine daha da pahalı bir robotik iskelet kurmuş olmuyor muyuz? Bu denge nasıl sağlanıyor?
Bu çok yerinde bir soru ve stratejik kazanımların anahtarı da burada yatıyor. Evet, APAJ sisteminin ilk kurulum maliyeti yüksek olabilir. Ancak geleneksel yöntemde Kaan projesinin sadece prototip aşaması için bile onlarca farklı ve devasa fikstür üretmeniz gerekirdi. Her bir tasarım değişikliğinde bu fikstürler işe yaramaz hale gelirdi.
Anladım.
APAJ ile tek bir esnek altyapı, uçağın farklı parçaları, farklı prototipleri ve hatta gelecekte üretilecek farklı uçak modelleri için bile kullanılabiliyor. Yazılımı güncelleyerek sistemi yeni bir göreve adapte ediyorsunuz. Uzun vadede bu muazzam bir maliyet avantajı ve akıl almaz bir hız ve esneklik demek. Üretim hattı yeni bir varyant veya farklı bir platform için çok daha hızlı ve ucuza adapte edilebiliyor.
Bu, modern savunma sanayinin en çok ihtiyaç duyduğu çeviklik kabiliyeti sanırım.
Tam olarak bu.
Üretim hattını daha esnek ve ucuz hale getirmesi inanılmaz bir avantaj. Ama bu sadece işin ekonomik ve mühendislik boyutu. Sahadaki pilotun veya uçağın performansının bundan somut olarak ne kazandığına da bakmak lazım. Bu kusursuz montajın uçağa kattığı başka neler var?
Elbette. Dört temel başlıkta toplayabiliriz. Birincisi, az önce konuştuğumuz gibi montaj doğruluğunun getirdiği üstün aerodinamik performans ve düşük radar görünürlüğü. Bu, uçağın beka kabiliyetini doğrudan etkiler.
Hayatta kalma şansını arttırıyor.
Kesinlikle. İkincisi, insan kaynaklı hataların neredeyse tamamen ortadan kaldırılması. Bu, üretilen her uçağın aynı yüksek kalite standardında olmasını garanti eder. Üçüncüsü, kısalan montaj süresi. Eskiden haftalar süren bir hizalama işlemi artık saatler içinde tamamlanabiliyor. Bu, üretim kapasitesini ve hızını kat be kat artırıyor.
Ve sanırım dördüncüsü seri üretim için en kritik olanı. Tamam, ilk uçağı bu teknolojiyle mükemmel bir şekilde ürettik. Ama seri üretimde 100. uçağın da ilkiyle birebir aynı olacağını nasıl garanti edebiliriz? Bu sistemin bu tekrarlanabilirliği sağlayan sihirli bir yönü mü var?
Kesinlikle. Dördüncü ve en stratejik kazanım tam da bu. Kusursuz tekrarlanabilirlik. APAJ sayesinde üretilen her bir uçağın bir öncekinin birebir dijital kopyası olması sağlanıyor. Seri üretimde standartizasyon her şeydir. Uçakların performanslarının, bakım süreçlerinin ve yedek parça uyumluluğunun aynı olmasını istiyorsanız, üretimde bu seviyede bir tekrarlanabilirlik standardını yakalamak zorundasınız. APAJ, bu standardı en başından itibaren üretim sürecinin DNA'sına işliyor. Sihir değil, saf veri ve otomasyon.
Konuşmamızın başında APAJ'ın sadece bir iskelet olmadığını, aynı zamanda düşündüğünü söylemiştiniz. Bu da beni şu noktaya getiriyor. APAJ sadece tekil bir sistem değil, daha büyük bir dijital fabrikanın kalbinde yer alan bir bileşen olmalı. Bu teknoloji, fabrikanın beyni olarak kabul edilen sistemlerle nasıl bir ilişki içinde?
Tam olarak doğru noktadasınız. APAJ tek başına bir dahi değil, bir dahi ekibinin en önemli üyesi. Bu ekibin iki kilit oyuncusu daha var. Ürün yaşam döngüsü yönetimi yani PLM ve üretim yürütme sistemleri yani MES.
PLM ve MES, bunları biraz daha açabilir misiniz?
PLM'i bir ürünün fikir aşamasından yani dijital doğumundan başlayarak sahadaki operasyonel hayatının sonuna kadar tüm verilerini yöneten kapsamlı bir dijital kimlik kartı, bir DNA kaydı gibi düşünebilirsiniz.
Yani uçağın dijital ikizinin doğduğu ve yaşadığı yer.
Aynen öyle. MES ise üretim sahasının anlık olarak kontrolünü sağlayan, tabiri caizse fabrikanın operasyonel beyni veya hava trafik kontrol kulesi. Hangi makinenin çalıştığını, hangi personelin hangi görevi yaptığını, üretimde hangi malzemenin kullanıldığını anlık olarak takip eder ve yönetir.
Peki APAJ bu ikiliyle nasıl konuşuyor?
APAJ'ın bu iki sistemle tam entegrasyonu, montaj sürecine ait her verinin, her bir lazer ölçümünün, her bir konumlandırma hareketinin, o anda ortamın sıcaklığının bile dijital olarak anında kayıt altına alınmasını ve PLM'deki dijital kimliğe işlenmesini sağlıyor.
Bir saniye, bu gerçekten baş döndürücü. Demek ki 50 yıl sonra bir mühendis bugün üretilen bir uçağın kanadının hangi salise, hangi pozisyonda, hangi toleranslar içinde monte edildiğini görebilecek. Bu tam izlenebilirlik demek.